Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Samsun Çarşamba'dayım. Uzun süredir bekleyenler vardı Samsun Çarşamba videomu ve şu an Çarşamba'dayım. Çok güzel arkadaşlarım var, çok güzel dostlarım var. Samsun Çarşamba'nın yemeklerini, lezzetlerini, doğa güzelliklerini ve tehlikeli gece hayatını, her şeyi size sunacağım. Samsun Çarşamba videosu başlasın. Bakalım Samsun Çarşamba eskisi gibi mi? Var Anadolu'da böyle çünkü al şeyi al. Gezelim Samsun Çarşamba. Burası Çarşamba'da. Burası neydi Caner?
Yeşilırmak.
Yeşilırmak. Yeşilırmak geçiyor çarşambanın ortasından. Bu Caner'in çok sevdiği bir yürüyüş yolu. Beni buradan gezdiriyor. Caner'in her zaman gezdiği bir yürüyüş yolu. Özel insanlarla geziyormuş sadece. Şimdi Caner, sana bir soru soracağım. Bu çarşamba Türkiye genelinde böyle biraz psikopatlarıyla tanınıyor. Öyle diyorlar. Hani çarşambada böyle biraz olaylar çok oluyormuş. Şimdi eskisi gibi mi çarşamba?
Çarşamba her yıl biraz daha güvenli bir yer haline gelmeye başladı.
Güvenli bir yer diyorsun artık yani.
Eskiden şey vardı böyle mafyacılık falan vardı ama hepsi gitti. Sadece çarşambanın tek sıkıntısı biraz yavaş olması hani. Zaman biraz daha yavaş akıyor burada.
Evet işte İlgi Ayakkabılarının sahibi Caner Pak beni çarşamba gezime sponsor oldu. Teşekkür ederiz Caner Pak. Burası senin dükkanın.
Evet. Rica ederim burada.
Patron. Patronun işinde gücünde. Patron ofisine geldik.
Kimin parası kimin duası.
Mimar Çarşamba merkezde Mustafa Canpak. Her türlü mimarlık işleriniz ondan sorulur. Bakalım. Evet, bir kitap okuyor bakalım. Avrupa tarihinde kentler. Kendisi aynı zamanda bilime de düşkün.
Tabii ki tabii.
Bu tasarım size ait mi?
Tasarım bize ait.
Peki başka şirketlere falan yapıyor musunuz tasarım falan?
Yaparız.
Samsunspor aşığı aynı zamanda. Bakın ailesine değer veren biri, ailesinin fotoğrafları, her şeyi burada. Müthiş bir insan ya. Jostal videosunun şu an kurgusunu yapıyor Mustafa kardeşim sağ olsun kendisi. Profesyonel kurgu, profesyonel mimarlık, profesyonel ticaret, her şey.
Her şey.
Canpak Mimarlık Çarşamba Şubesi'nde. Çarşamba'da hava hep böyle kapalı. Londra gibi bir havası var. Şöyle çekeyim. Yazın yani Ağustos'un biri tüm Türkiye'de sıcaklar üst seviyede. Gerçi burası da çok sıcak ama hava benim geldiğimde şu an kapalı 3-4 gün. Bayağı havası biraz bir kasvet verici bir havası var. Ben daha çok seviyorum. Kapalı havalar çok hoşuma gidiyor. Benim için daha iyi de gerçi. Geldiğimizden beri bu yolu yürüyoruz. Karşıya geçmem yasakmış benim. O yüzden sadece bu sol tarafındayım. Çarşamba sahil şeridinin. Şu an Çarşamba'nın, Samsun'un en ünlü kuşkaş pidesi Gurme Mustafa'nın katkılarıyla. En iyisi bu mu diyorsun?
En iyisi bu.
En iyi pide diyor. Bakalım yiyeceğiz.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Müco?
Ya
Açık yanında hamsi taşıyor.
İşte çarşamba kasketiyle ve yumurta topuk ayakkabısıyla ünlü. Kundurasıyla. Burada da köprüleri, Londra Köprüsü. Ünlü Londra Köprüsü. Yeşilırmak. Evet, şimdi Samsunspor formamızı giydik. Tenis oynamaya gidiyoruz. Tenis oynamaya geldik Caner'le birlikte.
Çarşamba'nın en güçlüsü oynayacak şimdi. Ben ne?
Ben nereye geçiyorum?
Sen şöyle geç. Ben buradayım biraz bakayım.
Bir Federer havam var. Hadi. Dayı benim. Tenisçi hareketler yapayım mı? Üçüncü lig tenisçisi. Üçüncü lig tenisçisi. Oo, backhand. Bu sene emekliliğini Federer yapacak. Federer bu sene emekli olacak.
Federer biraz daha teknik bir oyuncu. Ben teknik değilim daha çok. Ben daha çok hırs, biraz nadallık var biraz.
Sen de sanki Marcel İlhan gibisin.
Hülya Avşar, Marcel İlhan izledin mi hiç ikisi maçı?
İzledim.
Mücadele benim maçım gibi. Mücadele Hülya Avşar, ben Marcel İlhan.
Daha yeni skoru da söyle de bilsin herkes. Da bilsinler.
Isınma maçıydı ama o gösteri maçıydı.
Tamam oğlum, gösteri maçının kaç kaç bittiğini söyle.
1-0 bitti ama normal geçen maçta 6-2 ben yenmiştim.
Beni.
Ercan, şimdi Mücahit'i 50. kez yendim. <laughs> Durum 50'ye 10 oldu.
Bunun bu kadar büyük olmaması gerekiyordu ama <laughs> 50. olduğuna göre.
Oo.
Şık.
Bakasetas.
Bekle.
Oo. Mücahit, sana bir soru. Sence çarşamba eskisi kadar tehlikeli mi?
Daha tehlikeli.
Nasıl daha tehlikeli?
Hiç eskisi kadar olmadığı kadar tehlikeli.
Bu yüzden mi?
Kesinlikle. Yaklaşsın da gör. Yakından çek onu. Ben son 5 yıldır ne yaşadığımı bilmiyorum çarşambada. Bu sene son. Kaçıyorum buradan.
Çarşamba benden çok şey aldı.
Çarşambayı nasıl buldun?
Bence güzel.
Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Pılını pırtını toplayıp yaşar mısın burada?
Senin için yaşarım. Çarşamba için değil.
Çarşamba kazanmış ki.
Çarşamba kızlarına 3 kelimeyle anlat.
Çirkin, naif, güzel.
Çirkin, naif, güzel. Evet. Çarşambada doğup büyüyen bir adam olarak 3 kelimeyle Caner'i anlatır mısın?
Çarşambayla ne alakası olduğunu anlamadım da. Anlatayım yine. Yakışıklı, aksi
Namert.
güvenilir değil.
Çarşambanın merkezinde bir jet.
Arkadaşlar bu jet 2006 yılında tasarlandı. Mücahit Carap tarafından ama bu gizemli bir bilgi. Dikkat ederseniz uçağın tasarımı bir hamsiye benziyor.
Hamsi tasarım var çok da. Mücahit tasarladı bunu uçağı.
Evet, Samsunspor formamı giydim, yine farklı bir forma. Ve çarşamba sokaklarındayım. Tommy Vercetti, GTA Vice City.
Şimdi bugün Ercan'ı şey götürüyoruz. Gerçek çarşambaya. Az sonra göreceğiz.
Gerçek gerçek çarşambaya gideceğiz bugün. Müco.
Karanlık çarşamba.
Hacılı Çay'a gidiyoruz. Ben şimdiden söyleyeyim. Hacılı Çay sahile ineceğiz.
Hacılı Çay sahiline iniyoruz.
Anlatayım biraz. Hacı Çay benim anne tarafından köyüm oluyor. Ve aslında gizli kalmış bir yer. Ve Türkiye'nin büyük ihtimalle en güzel sahillerinden biri.
Otostop çekiyorum Samsun'a gitmek için. Bu şekilde bir araba çekeceğim. İnşallah beni alır. Bir araba durdu galiba. Abi nereye?
Ataku.
Geliyorum abi. Şu anda Çarşamba'dan çıktık. Atakum'a gidiyoruz. Atakum'da inşallah güzel şeyler yaptıracaklar. İkinci Samsunspor formamı da giydim. Samsunspor formamı da giydim. Burada çünkü artık Samsunluyuz ikinci takımımız olarak. Başarılar diliyorum bu sene Samsunspor'a. Atakum'a gidiyoruz. Atakum'da inşallah Caner'e istediği, aradığı kısmeti bulacağız. <laughs> O kişiyi bulacağız. Onun için gidiyoruz. Onun için geldim buraya. Gidelim, yol bizi götürsün.
Benim ehliyetim alındı dün hız yaptığım için. <laughs> O yüzden gerçek şoförümüz Mücahit Calap sürüyor.
Mustafa da kendisi
Ben makamındayım.
makamında, arka koltuk sağ arka patron.
Keyif halindeyim.
Samsun Atakum sahilindeyim. Mustafa Canpak ve Mücahit Calap'la birlikte bir çekelim. Samsun New Jersey Atakum sahilindeyim. Bakın kumun yapısı bile burada farklı. Çok farklı bir alan burası. Sahil uçsuz bucaksız. Buradan Sinop, Zonguldak, İstanbul, oradan Edirne, ver yukarı Fransa. Bütün Fransızlar burada, o yüzden onu söylemek istedim.
Forma da güzel.
Formamda teşekkür ederim, arkadaşımın hediyesi. Burası şu an Atakum Körfez. Burada Atakum'u gezmeye geldik. Atakum erkeklerini üç kelimeyle anlatın.
<laughs> Takım erkekleri mi? Yaşlı. <laughs> Şort giymeyi severler. Bir de çorapları renklidir her zaman.
Bugün Atakum erkekleri.
Ne yapıyor?
Şimdi sahilde, Atakum sahilde otururken Caner'le bir iddialaşma gibi bir şey girdik. Dövme yaptıracağım, dövme yaptıracağım dedi. Dedim sen yaptırırsan ben de yaptırırım dedim. Şimdi Siopis, Trabzonspor'da oynayan Siopis'in dövmesini yaptıracak koluna. Yunanca yazılım şeklinde. Bakalım yaptıracak mı, yalan mı söylüyor, bizi mi kandırıyor? Soldaki Caner'in dövmesi, sağdaki benim dövmem. Heyecanlı mısın? İlk dövmen olacak.
Olsun. Ben bir işlemciyim.
Ben bunu istiyorum.
Güzel bak, senin güzel bir şey
Değil mi? Boyutu iyi.
Şimdi Caner ilk dövmeyi bana yapılacak zannediyordu. Taş kağıt makas yaptık, ona çıktı. Şu an dövme yaptıracak. İnanılmaz heyecanlı. Acıyor mu?
Dövmesi çok güzel oldu ya. Kıskandım yani, baksana.
Kaslarım biraz ortaya çıkarsın.
Ercan'ınki de anlamlı bir dövme yani. Anlamı güzel.
Kesinlikle evet. Pickle, mor, trik. <laughs> Pickle dövmesi yaptırıyorum anlamlı.
Omzuna küçücük bir tane yapıyor. Ama sadece turşusunu çizdiriyor.
Şu anda Samsun'un en ünlü yürüyüş yolundayım. Çarşamba'nın erkeklerini 3 kelimeyle...
Sayayım mı?
Evet, sayar mısın?
Dövmeli, sarışın, beyaz çorap.
Evet, Caner tarif ediyor. Sanki sen Kastamonu gibisin. Tam çarşambada.
Öyleyim doğru. <laughs>
Koluna ne oldu? Niye sardın?
Şey ya, alerji oldum.
Bir yazı oluşmuş gibi duruyor. Evet. Bir şey yazıyormuş gibi.
Şey yazıyor, 2010-2011 şampiyon Trabzonspor yazıyor.
Böyle Boğaz Köprüsü. Çarşamba Londra Saat Kulesi.
Oradan yürüyorum abi.
Evet, çarşamba videomun sonuna geldim. Müthiş bir video oldu. Çarşamba gezim çok güzeldi. Arkadaşlarım da beni çok güzel ağırladı. Mücahit gel. Mücahit'le kapatayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bize her yer Trabzon.